Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, şimdi gördüğüm gibi ben Türkiye'de değilim. Yani yurt farklı, belki fark ediyorsunuz. Ben Bükreş'e çıktım. Bükreş Üniversitede okuyacağım Erasmus öğrenci olarak. Ve şimdi onun için um, vizeyi almak için gereken belgeleri size söylemek istiyorum. Belki gelecek dönem gelenler olacak. Yani o yüzden benim tecrübelerimden anlatacağım. Hızlı bir şekilde tabii ki. Şimdi Erasmus öğrenci için vize almak için Romanya, Romanya vize almak için gereken belgeler. Bir, kabul mektubu or letter of acceptance. Yani karşıdaki uh, okuldan alacaksın. Bu kabul mektubu çok önemli. Yani kabul mektubun yoksa hiçbir şey yapamıyorsun. Yani bütün işlemleri kabul mektubu almaktan sonra başlayabilirsin. İkincisi learning agreement. Learning agreement yani benim için bu e, en çok uğraştırıcı bir belge. Yani e, Türkiye'de okul dersleri ve karşısındaki okul dersleri bunu karşılaştırmak gerekiyor. Yani kaç kredi alacaksın falan. Bunu e, sizin bölüm koordinatörle konuşacaksın. Yani hangi ders almalısın oradaki ya da e, sizin okuldaki. Çünkü bunu çok önemli. Çünkü sonra um, koordinatörle imza alacak. Bir de karşıdaki, karşıdaki okulda imza alacaklar. Senin learning agreement için. Sonra konaklama belgesi lazım. Yani e, orada yurtta mı kalacaksın ya da apartman mı kalacaksın, böyle bir şekilde göstermen gerekiyor bir belge. Yani yurt kalacaksa yurt kabul yurt kabul mektubu belgesi gerekiyor ya da kiralık belgesi falan. Onu da lazım çünkü orada yani nerede kalacağını belli olsun, yani garanti olsun. Bu da çok önemli bir belge. Yani vize almak için bunu kesinlikle ayarlaman lazım. Sonra vize yazısı. Bu belge nereden alabiliriz? Bu belge bizim okuldaki, yani Türkiye'de okuldaki alabiliriz. Çünkü orada yani ne kadar Erasmus'tan para alacaksın gözüküyor, hani kaç euro falan gözüküyor orada. O yüzden bunu da çok e, yardım edilecek bir belge. Yani vize kolay, kolaylaştırmak için bir belge. Ve bunu da almam gerekiyor e, eğer hibeli öğrencisiniz. Sonra diğer önemli bir belge sağlık seyahat sigortası. Bunu biliyorsunuz tabii ki e, sigorta gerekiyor. E, Yani o kabul mektubu geldikten sonra bunu da ayarlaman lazım. Biliyorsun zaten çok hızlı, yani çok kolay bir iş. Ama tabii ki biraz e, maliyetli bir şey. Onu da hazırlamam lazım. Çünkü Erasmus parası ne zaman gelecek? Erasmus parası yani sen vize almaktan sonra yatacak senin hesabıma. Bir de bazen de geç olabilir ben gibi. Şimdi ben gittim. Bir hafta oldu. Hala yatmadı benim Erasmus parası. Çünkü e, bir geciktir var herhalde okulda. Öyle diyorlar. Sonra bank hesap dökümü. Yani sizin bank hesap dökümü. Herhangi bir bank olsun, yani hesabın ne varsa onu alabiliyorsun. Nerede alabiliyorsun? Tabii ki o, o banka şubesinden alabiliyorsun. Direkt Erasmus için bank hesap döküm almak istiyorum diyebilirsin. Yani kaç ay, son dört ya da altı ay falan alabilirsin. Mesela ben son altı ay falan aldım. Çok uğraştırıcı bir iş değil. Yani orada direkt görevliye sor, direkt veriyorlar zaten. Yani otuz dakika falan içinde alabilirsiniz. Sonra transkript. Bunu okuldan alacaksınız çünkü ıslak imzalı ve İngilizce gerekiyor. Yani mesela E-Devlet'ten alırsak bence öğrenci işlerinden al. Çünkü ıslak imzalı gerekiyor ya. O yüzden oraya öğrenci işleriye direkt gidip e, İngilizce transkript istiyorum dersen zaten veriyorlar genellikle. Sonra acil sicil kaydı belgesi. Yani bu tamamen nasıl bir belge ben de bilmiyorum. Yani suç ile ilgili herhalde. Bunu da e, ıslak imzalı gerekiyor. Apostili ıslak imzalı ve İngilizce olması gerekiyor. Bunu nerede alıyorsun? Bunu e, İl Adalet Sarayı alabiliyorsun. Çünkü ben de oradan aldım. Yani bir saat içinde alabiliyorsun eğer orada e, kalabalık olmazsa. Sonra fotoğraf üç çarpı dört ya da üç buçuk çarpı dört buçuk da olur. Ee, güzel bir fotoğraf olsun. Yani kendi telefonda çekmek değil. Yani fotoğrafçılık biyometrik olarak <clears throat> çekeceksin. Bunu da gerekiyor. Sonra pasaport. Tabii ki yurt dışında çıkmak için pasaport lazım. Sonra dil sertifikası. Bunu okuldan alabilirsin vize almak için. Ve en son olarak öğrenci belgesi. Bunu da İngilizce ve ıslak imzalı. Bunu da e, öğrenci işleriye alabilirsin. Evet, Romanya Erasmus vizesi almak için bütün belgeleri söyledim. Eğer sizin sorularınız, sorularınız varsa yorumlara sorabilirsin. Yani yapabildiğim kadar cevap verebilirim.
Ee, çünkü ben geçen hafta falan aldım vizem. Yani ben burada iki gün önce ulaştım. Okul daha başlamadı. Pazartesi başlayacak. Umarım ee, güzel olacak. Bir de bol bol video çekeceğim, paylaşacağım. Şimdiye kadar çok memnunum. Yani yurt güzel, iki kişilik. Um, mutfak var. Yani pişirebilir, pişirebiliriz. Benim kanalımda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.